Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Biz gene Antalya yolundayız. Gene bir ayak var. İşlerimiz var. Klasik cuma günü oraya gidiyoruz. Onları halledeceğiz. Yemek falan yiyeceğiz. Geri döneceğiz.
Hadi bakalım.
Birkaç gündür video çekmiyorum, farkındasınız. Çünkü çekesim gelmiyor. Çok net. Ay, bunun yakası niye kapalı? Nefes alamıyorum. Hiç sevmem yakası kapalı şeyleri. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum canlarım. Yok yani, ne takipçim artıyor ne başka bir şey. Para olarak zaten hani tamam ilk başta para kazanmam açıldı dedim. Orada birikmiş bir para geldi falan ama onun dışında hiçbir şey yok. Yani artık modum düşüyor, anlatabiliyor muyum? Evet, para için başlamamıştım. Hani eğlencesine yapıyordum. Ama böyle ondan sonra ne bileyim sizin yorumlarınız falan böyle her gün video çekme ihtiyacı doğdu bende ondan sonra. Her gün video çekiyorum. Çünkü yani sizin yorumlarınız geldiği zaman böyle sohbet ediyormuşuz gibi hissediyorum. Çok iyi geliyor bana aslında video çekmek. Ama sonra baktım ki modum düşüyor yani. Niye bilmiyorum ama modum düşüyor. Sanki karşılığını alamıyormuşum gibi. Ondan sonra dedim ki sen dedim gene ilk başladığın zamanki gibi sadece eğlencesine, böyle eğlenceli günlerde çekmek istediğin zaman videonu çek diye düşündüm. Bilmiyorum, belki ileride tekrardan şey yaparım, modum yükselir, havalardandır bilemiyorum. Havalar kendine gelince belki gene her gün video çekmeye başlarım. Bilmiyorum ama modum düştü. Hani böyle kesin karar verdim bir daha video çekmeyeceğim demiyorum. Eğlenceli anlarımı çekeceğim tabii ki. Veya işte başka video konseptleri isterseniz onları çekerim. Çünkü benim için hiç hani siz ne diyorsanız onu yapıyorum genelde. Çünkü gerçekten aile gibiyiz. Hani şikayet ediyorum işte takipçim az şikayet ediyormuşum gibi gelmesin. Aslında bu hani sizin samimiyetiniz ekstra hoşuma giden bir şey. Hani gerçekten aile gibiyiz. Az kişiyiz ama aile gibiyiz. Ama bilmiyorum yani şu anda öyle hissediyorum. İleride ne olur onu bilemiyorum. Şimdilik böyle yemek yemeye giderken falan filan. Belki işte Ankara'ya giderim, Işıl'la kahvaltı videosu. Çok sevildi çünkü o. O tarz şeyler çekebilirim. Belki canlı yayın açabilirim. Belki de <laughs> TikTok'a giriş yapıp oradan canlı yayın açabilirim. Bilmiyorum yani. Ama dediğim gibi belki de havalardan yani böyle kolumu kaldırasım bile yok. Bir de şey aslına bakarsanız bu hafta video çekmedim değil. Videoya başlıyorum, çekiyorum, çekiyorum, sonu gelmiyor. Kargom geliyor, kargomu açıyorum, sonu gelmiyor mesela. Halbuki şeydeyiz yani, indirim haftasındayız. Daha 10 tane kargom var yolda gelecek olan. Olmadı öyle kargo açılış videosu falan çekerim. Neyse sabah sabah konuştuk yine.
Kaç tane kargo var?
10-15 tane var, çok değil. Ama bir tanesi de senin telefon. Kocam Bey'e sürpriz yaptım, telefonu aldım. Şimdi dağıtımda gözüküyor.
Ha.
Aradım, dedim ki bakın dedim biz Antalya'ya gideceğiz. Neredeyseniz ben hani gidip alayım kuryeden. Yok diyor, kuryenin numarasını veremeyiz. Tamam dedim, veremezsin ama benim numaram onda var ve arayacak zaten gelmeden önce. O arasın diyorum. Yok.
Yani öyle kargoların peşinde koşuyoruz.
Ona yok, buna yok. Ne yapalım o zaman?
Hı.
Akşam 10'a kadar dağıtıyor. Şimdi akşam gelince diyeceğiz ki getir 10'a kadar arayın.
Evet.
Diyecek ki ben işte abi bu saate kadar. Bu saate kadar çalışır da biz söyledik.
Ama bir de şey diyebilir. Seriye şimdi kargo, hani kargoyu dağıtmaya geliyor adam bir saat. Geliyor gidiyor. Akşam 10'a kadar dağıtıyor ama genel merkezler için öyle yani. Burası ilçe. Gelip gidecek adam. Ha, şu anda arası Antalya'daysa Antalya'dan alacağım kargomu.
Yani
Bazen böyle insanların işini kolaylaştırmaktan ziyade zorlaştırmaya çalışıyorlar. Ona da yapacak bir şey yok.
biz de onların işini kolaylaştırmanın peşindeyiz. Onlar hala
O zaman işte böyle emir verir gibi konuşacaksın. Şu saatte şuraya getir diyeceksin. Madem sisteminiz o. Ben hani geleyim alayım diyorum. Yapacak bir şey yok. Neyse öyle canlarım. Bir Antalya'ya gidelim. Yemek mi yeriz önce? İşlerimizi mi hallederiz? Bilmiyorum.
diyor ki yemek yiyoruz diyor.
Ne yiyeceğiz?
Köfteciye girmeyelim.
Gene mi köfte?
Ne yapalım, ne yiyelim?
Gene köfte yiyecekmişiz.
Başka bir şey yok. Ne var bilmiyorum.
Kuzumuzu da vardı orada, bilmiyorum ya. Ya artık dışarıda kuzu yiyorsun, gerçekten 3 kilo et parası veriyorsun ya. Ben anlamadım ya.
Bir de o var yani. Şimdi bir oturuyorsun.
Gerçekten ne oldu öyle?
Anlamadım ki her şey uçtu yine.
Normalde kuzu yiyordun, dışarıdan aldın, örnek veriyorum, birim olarak düşün. 10 liraysa 12 liraya kuzuyu yiyordun dışarıda. Şimdi kuzunun kilosu 10 liraysa 30 liraya bir porsiyon kuzu yiyorsun yani.
İyi.
Ya birim olarak söylüyorum hani.
Anladım birim olarak da şey
Değişik. Neyse gidelim bakalım köfteciye. Oradan çıkalım, işlerimizi halledelim. Ondan sonra bir
zaten kanala görelim. Bir ona yetiş, bir onunla bir onu yap, bir onu bir.
Serkan sürekli konuşuyor zaten. Bakalım öyle işte, durumumuz bundan ibaret.
Virginia, bak Virginia'dan gelmiş.
Zaten burası şey gibi. Türk plaka yok yani şu anda Antalya'da.
Harbiden Amerika'dan arabayla Virginia yazıyor.
Yani şeyle getirmişler arabayı belki ama hep Rus, Ukrayna ne dolu yani, Alman
Bura bizim bura zaten Allah muhafaza.
dolmuş durumda şu anda.
<laughs> Ukrayna, Rusya, yakında şey açılacak da Portekiz, İngiltere.
Neyse hayırlısı. Aynen aynen.
Gelecek hepsi.
Bakalım gidelim köftemizi yiyelim, karnımızı doyuralım.
Antalya'da zaten normal plaka araba yok.
Ayağı görüyor musun?
Nerede?
Kaldırımda.
O sürekli zaten.
Evet, Antalya'da normal.
Bak bu ne? Irak. Bakayım bu Rusmuş ya. Bu Irak.
Bundan dolayı Antalya merkezde, Serik'te de öyle gerçi. Hani çok şükür biz şanslıydık, güzel bir ev bulduk, uygun bir fiyata falan filan ama Antalya'da şu anda ya affedersiniz it bağlasanız durmayacak evleri 10 bin lira diyorlar yani. En kötü evden bahsediyorum.
Evet.
10 bin liraya. İki kişi asgari ücretle çalışsın, abi bitti. Ne yiyecekler bunlar?
Şaka gibi yani. Gerçekten şaka gibi.
Millet mahkemelik olmuş.
Evet, Rabbim yardım etsin herkese. Yapacak bir şey yok. Halimize şükredip herkes için de dua etmekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Tabii ya Allah aşkına.
Hadi gidelim yemeğimizi yiyelim.
Bir köfte yiyelim.
Geldik köfteciye. Şurası Osman Şimşek. Yani Antalya'da yiyebileceğiniz en iyi köfte burası. Diğer köfteler güzel değil. Ayrıca burada dediğim gibi, daha önce dediğim gibi başka şeyler de var. Müzik çalmıyorsa menüyü falan gösteririm. Bakın bunlar buradaki ikramlar. Ayran falan şey zaten. Tatlı da aynı şekilde geliyor direkt. Bizimki hemen sütlaçla başlıyor. Tatlı yemekten önce geliyor ve bizimki başlıyor. Rokamız falan da var. En azından ikramları falan güzel yani. Yemin ederim et kokusunu, ay adamı çekiyormuşum.
Tamam mı?
Hı. Et kokusu gelince bile mutlu oluyorum. Ay müzik var, onu unuttum ya. Yemek yiyecektik birlikte. İşte iyi pişmemiş ayrıca. İyi pişsin dedim.
Söyle geri götürsün pişirsin.
Geri götürse geç kalacağız.
Neden?
Ama birlikte yemek yiyelim dedim ama şu anda müzik var. Neyse bana afiyet olsun. Şu oğlumun güzelliğine bakar mısınız ya? Övmeden duramıyorum. Afiyet olsun paşama. Evet, işlerimizi hallettik, yemeğimizi yedik.
Bak hele bak.
Ay yavaş.
Yaptığına bak.
Tabii ki kahvemi aldım çünkü uzun yol. Antalya Serik arası uzun yol canlarım. Ben Serkan kapağı kapatamamış kadın.
Yok canım, bana mı döktün?
Sana dökmedim, sana niye döktüm?
Döküldü bir ince. Ayağım ısındı.
Yok yok, bir şey yok. Ay aşkım kalorifer açık, ondan ısındı ayağım.
Ne?
Öyle ısıtacak kadar dökmedim yani, azıcık döktüm. Neyse canlarım, aradı kargolarım, yani iki kargom gelmiş. Bir tanesi böyle kaç şey almıştım, gidince gösteririm. Bir de Serkan'ın telefonu gelmiş, artık dedim bırakın. Hani şeyden değil, problem olacağı için değil ama yani ne bileyim ben alayım ben açayım, herhangi bir hasar var mı falan filan diye bakayım diye. Adam dedi ki, dedim böyle böyle aradım, yanlış bilgi vermiş dedi. Yani söyleseydi ben arardım sizi dedi. Neyse yapacak bir şey yok.
Enteresanlar ya.
Ya işte insanın işini zorlaştırmaya çalışıyor. Sıkıntı yok. Gidelim kargolarımı alalım, açalım, bir onlara bakalım. Yağmur yağıyor şu anda. Gelirken çok güneşliydi, sıcaktı ama. Şimdi dönüşte Antalya'nın meşhur havası. Böyle bir böyle.
He. Bir anda yağabiliyor.
Yağmur başladı. Aynen, gidelim kargolarımızı alalım, açalım. Ondan sonra Serkan işe gidecek. Bana da emir verdi. Çamaşırları yıka, benim giyecek hiçbir şeyim yok dedi.
Emir vermedim. Hayatım dedim ki çamaşırlarımı yıkadın mı dedim.
Ama zaten giyecek bir şeyin yoksa bu yıkamakla olacak değildir. Alışverişe gitmek gerekiyordur. Ama bunu anlatamıyorum yani. Neyse. Kim gülüyor mu? Yok, gülmüyor. Neyse ben kocama telefon aldım. Sonuçta ben aldım. Bunu söylüyorum tekrardan.
Teşekkür ettim.
Ben aldım. Hani bunu bir
Tamam ama taksitten kim ödeyecek?
ben.
Teşekkür ettim hayatım. Bir şey mi?
Ve önemli değil hayatım. Yarın öbür gün bir hafta iki hafta sonra sen bana alırsın. Yani böyle karşılıklı hediyeleşmiş, birbirimizi mutlu etmiş oluruz diye düşünüyorum yani. Neyse bu
Demin bakıyordum ona da.
ha, ne kadar?
1 terabaytı var diyor çünkü.
53 50'ye bırakıyorlar onu.
Ne? 1 terabaytı.
Hı hı.
Arabam geliyor, <laughs> telefon geliyor arkada.
Neyse tabii ki o işin şakası daha şu anda benim. Ya kameram falan biraz kötüleşmeye başladı. Çünkü yenisi çıktıkça bunların kameraları ne oluyor bilmiyorum gidiyor. Çekemez hale geliyor. Bak mesela kocam flu gözüküyor şu anda, farkında mısınız? Farkında mısın aşkım? Şaka değil yani bu.
Evet, ben de full'u görünüyorum.
Öyle kamera gidiyor yenileri çıktıkça.
Şey nedir bu şey yapıyorlar ya, güncelleme geldikçe güncelledikçe şey yapıyorlar.
Aynen. Aa, durun. Kamu spotu. Aklımda yoktu da bir takipçi mesaj atmıştı geçen hafta, konuşacağım dedim ama video çekmediğim için konuşamadık. Şu anda aklıma gelmişken konuşalım. Şu insanlar var ya, herkesin böyle kilosuna laf söyleyen insanlar. Akıl veren insanlar, fikir veren insanlar. Onlara söyleyecek birkaç çift lafım var. Herkes kendi işine baksın. Kimsenin kilosu kimseyi ilgilendirmez. Ama bunlar öyle insanlar ki sadece kilolu olmak değil problem. Kiloluyu görürler. Aa ne kadar kilo almışsın. Aa şunu yap. Aa şurada bir diyetisyen var. Aa şurada bilmem kim var. Bilmem kim zıkkımın kökünü içti. 85 kilo verdi falan gibi hep fikirleri vardır. Ama aynı zamanda bunu zayıf insanlar da yapıyorlar. Aa hasta mısın? Ay kemiklerin sayılıyor. Ay gıcıkın çıkmış.
Kaburgalarım çıkmış.
<laughs> Vırcıkın gözüküyor. Vay ne biçim olmuşsun. Yani bu insanlar mutsuz insanlar. Yani sizin kilolu olmanız ya da zayıf olmanız problem değil. Onlar karışmak adına karışıyorlar.
Onlar kendilerini insanların hayatına karışmayı şey biliyorlar. Nedir? Görev benimsemişler.
Aynen öyle. Ama bunun farklı bir boyutu var. Çok açık konuşamayacağım şu an arkadakinden dolayı. Özellikle yaşı küçük olanlara karışıp müdahale edip çocuğun psikolojisini hiç düşünmeden böyle yanında laf edenler var ya. Allah onları nasıl biliyorsa öyle yapsın. Çünkü onun yani bir çocuğun iyisini, kötüsünü, her şeyini en kötüsünü de yapıyorsa annesi babası en iyisini bilir. Bu kadar. Siz bilemezsiniz, siz düşünemezsiniz. Hiç kimse ben iyiliğini düşünüyorum, onun için söylüyorum, bunun için söylüyorum demesin. Böyle bir şey yok. Instagram'da takip ettiğim biri var. Çoğu biraz kilolu, baya baya kilolu. Sürekli sürekli bundan o tarz mesajlar atıyorlarmış. İşte ye ye patladı. Ya hakaret içerikli mesajlar bir de hani iyi niyetli söylenecek bir hal de yok bence. Kadın diyor ki ben size her şeyi açıklamak zorunda değilim. Belki bir hastalığı var dedi. Belki sizin yediğiniz çocuklarınızın yediğinden çok çok az yiyor dedi. Bunu bilemezsiniz dedi ya. Bir çocuğa dedi böyle yaklaşmak nasıl bir duygudur dedi ya. Nasıl bir mutsuzluktur dedi. Ki çok haklı.
Ruh hastası.
Ruh hastası. Onun için yani sizi rahatsız eden insanlara karşı kulaklarınızı kapatmaktan başka seçeneğiniz yok. Baktınız çok ileriye gidiyorlar, bozun. Sana ne deyin açık açık. Sana ne, senin malını mı yiyorum? Var ki yiyorum.
O kadar basit.
Param var yiyorum de ya. <laughs> Bu kadar basit.
Aynen öyle ya.
Evet haklısınız. İnsanın sinirini çok bozar. Bunu yakınlarımız da yapıyor. Çok yakınlarımız da görüyor. Mesela yıllardır görmediğim bir sarılacaksın, öpeceksin. Aa hoş geldin 5 gün. Aa, ah ne hale gelmişsin sen.
Ne kilo almışsın o kadar?
Ha. Veya aynı ters şekilde de yapar. Aa nasıl zayıflamışsın? Ne yaptın çabuk söyle. Ya bir dur, nasıl soluklan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Halin keyfin nasıl? Yok. Direkt. Aa, mesela bazen bana soruyorlar uzun süre görmedim. Nasılım, kilo vermiş miyim? Ne bileyim diyorum ben senin orana burana mı bakıyorum, suratına bakıyorum. Ben nereden vereyim bakayım kilo vermiş misin vermemiş misin? Vallahi bakmıyorum. Bu şey için de geçerli. Mesela diyorlar ki benim evdeki avizeyi hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum, ben senin evdeki avizeye mi bakıyorum?
Ben ne bileyim sana bundaki avize.
Bakmıyorum yani, ben insanların suratına bakıyorum. Dua edin suratınızı hatırlıyorum ben. O kadar <laughs> dikkatsiz bir insanım. O yani bu insanlar bitmez. Bu insanların farklı bir boyutu da var. Bunları da başka zaman konuşacağız. Çok konuşup uzun video çekip kimseyi sıkmak istemiyorum. Ama şey yapabilirsiniz. Mesela geçen gün bu çocuk konusuyla ilgili başka bir şey söyledim. Biri sorduğu zaman şunu da diyebilirsiniz. Sana ne? Seni neden ilgilendiriyor bu? Bu bilgiyle ne yapacaksın mesela? Bu bilgiyle ne yapacaksın? Kilo verene soruyorlar. Nasıl kilo verdin? Aa ne yaptın? Ne yapacağım bu bilgiyle? Verecek misin kilo?
Sen verebilecek.
Ha, vereceksen zaten boğazını tut verirsin. Yani bir kilo vermenin tek yolu var. Bir rahatsızlığın yoksa boğazını tutarsın verirsin, bu kadar. Onun için onu yapmış, bu mucize iksir içmiş, bu buradaki diyetisyene gitmiş, bu güzellik salonuna gitmiş, yağlarını emciklettirmiş, bir şeyler yapmış. Yok yani. Bunlar sürekli konuşulan şeyler. İnsanı daraltan ama en önemli nokta yaşı küçük olanlar için, çocuklar için özellikle onun yanında aman onu yeme, o bunu yapma, aman şöyle yap, bunu yap. Karışmayın. Annesi babası varsa bir çocuğun size hiçbir şey düşmez, hiçbir şey karışmak düşmez. Düşmez. Bu kadar basit yani. Annesi babası her şeyi bilir. Günde 5 tane ekmek yiyorsa da annesi babası izin veriyordur. Gene bize hiçbir şey düşmez yani. Hiç kimseyi ilgilendirmez. Herkes kendi çocuğundan sorumlu. Çok basit yani.
Tabii.
Çok basit değil mi?
Aynen.
Herkes kendi çocuğundan sorumlu. O çocuk 10 yaşına geldiğinde 200 kilo olsa sen bakmayacaksın zaten ona. Annesi babası bakacak. Onun için kimsenin modunu düşürme. Hele ki çocuğun yanında bunu konuşmaya hakkınız yok. Çünkü gerçekten annelik babalık öyle bir duygu ki ne yaparsan hep yetersiz geldiğini düşünüyorsun. Acaba şunu şöyle mi söyleseydim? Acaba bunu böyle mi söyleseydim? Acaba hani kötü etkileyecek bir şey yaptım mı? Anneler babalar zaten kendi içlerine bir cebelleşme içindeler en iyisini yapayım diye. Onun için dışarıdan konuşup insanları rahatsız etmeyin.
Bu kadar. Var ki yiyoruz. Şükürler olsun Rabbime. Bak et yedim ne kadar mutluyum. Makarna yesem ne kadar mutsuz olurdum.
Tabii ya. Ama onu ben gene gönderip de iyi pişirttirmeseydin gene mutsuz.
Konu gelip ben geç kalacağız diye pişirttirmeyeyim dedim bir daha eti.
Ya ne geç kalacağız ha.
Serkan dedi ki pişmemiş dedi. Tekrar pişirin dedi. Ondan sonra gerçek mutluluğu yaşadım yani. Neyse olmadı böyle araba sohbetleri de çekebiliriz. Bakın ben çok eğleniyorum. Mesela o kahvaltı, Işıl'la kahvaltı videosunda çok eğlendim. Kocamla yemek yerken video çekince de çok eğleniyorum ama Serkan geç geldiği için böyle bir bölünmüş oluyoruz. Şey oluyor hani böyle ne bileyim düzenli olmuyor. Neyse istediğiniz gibi çekeriz videolar. Eve gidelim, kargolarımızı açalım şimdi.
Yorgun oluyoruz bilmem ne.
Keyif olmuyor falan filan işte.
Aynen öyle işte.
Ya böyle bak konuşmasa bile yanında bir destek, bir güç böyle. Ha evet karıcığım, ha karıcığım falan diyor.
Tabii ya.
Ha bir de bir ara şey diye yorum yazmış. İşte söylediğin her şeyde seni desteklememizi bekliyorsun. Ama kusura bakma seni desteklemeyeceğim. Yani zaten
Destekleme yani. Senden kimse destek istemiyor.
bütün insanlar aynı şeyi düşünür, aynı şeyi konuşursa bir anormallik var demektir. Yani hepimiz farklı olduğumuz için hepimizin düşünceleri farklı olmak durumunda. Normal olan budur.
Benim düşüncem budur.
Aynen, ben kimseden destek beklemiyorum. Neden bekleyeyim yani? Hiçbir zaman en yakınlarımdan bile ben ne istiyorsam odur yani. Bazı şey mesela ben YouTube kanalı açacağım dedim.
O kadar basit.
Açtım yani. Bu düşünceleri, herkesin düşüncesi farklıdır. Yani Serkan'ın düşüncesi farklı, benim düşüncem farklı. Önemli olan hani birbirine saygı çerçevesi içinde bu düşünceleri aktarabilmek. Aynı şeyi düşünmek zorunda değiliz ki kaldı ki ben kimseden destek beklemedim, beklemem de yani. Onun için herkes her şeyi düşünebilir. En başından beri söylüyorum. İstediğiniz her şeyi de yazabilirsiniz.
Kocan hariç.
Hı? Kocam hariç mi?
Benden destek bekliyorum. Ne hayatım? Kocan destek verecek.
Ama hayatım destek bekliyorsun derken hayır
Yanında tam ileri destek verecek.
şöyle destek bekliyorsun derken Serkan ben bunu söylüyorum sen de bunu onayla değil.
Ya yok öyle değil.
Ben zaten senin bana destek olduğunun farkındayım her şeyde yani.
E onu diyor.
O öyle. Biz zaten yan yanayız. Tamam, o enerjiyi yakalamışız ki evlenmişiz.
Tabii canım.
Anlatabildim mi? Kızlar şey aldım, tırnak şekillendirici böyle fırçalar, küçük küçük toplar falan filan. Neler neler aldım. İşte hevesim gelmediğinden onları da göstermedim. Neyse eve gidince onları da göstereceğim. Her şeyi bir göstereyim eve gidince.
Ne var ne yok bir bak piyasaya.
Efendim paramla ilgileneyim. Kargomuz geldi. Şunu açayım ki elektroniği, yani böyle YouTube videosu çekmesem bile her zaman video çekerek açarım. Çünkü kardeşim başına bir olay geldi. Ne kadar para vermişti o televizyona?
İyi para vermişti.
Bilmiyorum. Ama televizyon bildiğiniz kırık geldi. Ne anneciğim? Bu babanın telefonu.
Bakacağım.
Bakacaksın. Xiaomi. Şu. Şunu aldım.
Ben kaç bakayım.
Kaç bu? 11 anneciğim. 11 Pro. Tamam, normal jelatini falan var. Şimdi güzelce yumuşak yumuşak jelatinini açalım. Hayatım bak gene sıcağı almışsın. Nefes alamıyorum arabada.
Sıcağı almadım, soğuğu aldım, kurban oldum.
Ve şimdi arabada terlediğimiz için aşağıya indiğimizde hava sıcak soğuk olduğu için ne yapıyoruz? Ve terimiz terlediğimiz için dışarıya çıktığımızda hava soğuk olduğu için ne oluyor?
Terliyoruz.
Terimiz üstümüzde soğuyor. Hasta oluyoruz. Değil mi hayatım?
Evet, aynen.
Hı. Hasarsız bir şekilde şunu açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada garantisi vırrıkı cırrıkı içinde foto.
Dur neden?
Hayır, hayır, hayır. Sağlam mı değil mi diye önce benim açmam gerekiyor.
Annen açsın da ona göre bakacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ya gerçi o kadar sağlam paketliyorlar ki. Ama açarken bir anda elinden düşebilir işte. Şu. Şimdi ekrana bakayım. Bir sıkıntı yok yani bence. Gene de ne olur ne olmaz kendimizi garantiye alalım. Açıyorum hayatım.
Aç.
Hazır mısın?
Hı hı.
Evet. Ay nasıl güzel tercihler yapıyorum yemin ederim. Mesela baksanıza. Vallahi güzel telefon. Güzel gözüküyor en azından. Özellikle de iyi, en iyisinden aldım canlarım, en iyisinden. Neyse benimkileri eve gidince göstereceğim.
Anne bir telefon olsun.
Evet canlarım, şu tırnak vırıkçılıklarım dün gelmişti. Bunları göstereyim. Dün denedim. Bakın şöyle çubuklar, işte ne bileyim içinde şeyler. Dur açıp göstereyim. Böyle olmayacak. Şimdi şu taşlardan zaten biliyorsunuz daha önce almıştım. Ama gene birine vermiştim. Yeniden şunlardan aldım. Elim titriyor. Çok yoruldum bugün ya. Şunlar taşlarımız. Çeşit çeşit taşlarımız. Bunlar gereksiz şeyler. Bunlar kullanacağım şeyler değil. Küçük bir makas. Bu set halinde aldım bunu bu şekilde. Törpüler. Ve şu. Ben hani daha önce göstermiştim ya, filketeyle yapıyorum. Noktaları filketeyle koyuyorum falan diye. Bu müthiş bir şeymiş. Bu denedim. Ben niye şimdiye kadar böyle bir şey almadığımı da bilmiyorum yani. Affedersiniz, aptallık etmişim. Burada bantlarımız var. Şu bantlarımız. 10 renk bant var burada. Ve en önemli şey fırçalar. Niye benim şimdiye kadar böyle bir şey almak aklıma gelmemiş? Gerçekten bilmiyorum. Ama mükemmel bir şeymiş. Şu fırçalara bakar mısın? Şu. Mesela şurayı bu fırçayla yaptım. Şurayı bu fırçayla yaptım. Güzelmiş yani. Gerçekten güzelmiş. Tabii bir sürü çeşit fırça var. Daha tam olarak ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Onları öğreneceğim.
Bugün gelen kargom bu kaş boyama şeysi. Çünkü benim burada bir sıkıntım var arkadaşlar. Kuaför bulamıyorum. Yani gerçekten kaşlarımı rezil ettiler burada. Mahvettiler. Öyle bir mahvettiler ki böyle bir mahvetmek yok. Gidiyorsun şurayı yamultuyor, buraya giriyor, orayı oyuyor falan. Öyle bir rezillik yaşıyorsun ki bir de sürekli bir bahane. O onunla farklı, bu bununla farklı. Gitmediğim kuaför kalmadı. Yok yani, yok. Ankara'ya da zırt pırt gidemediğim için neyse şöyle bir çözüm bulduk buna. Işıl'la baktık, ettik falan filan. Şu pudra, kaş pudrası. Buna gerek var mıydı bilmiyorum. Kalemle de boyanabilir kaş veya benim kaş farım da var. Ama benim amacım şuydu. Şu şeylerden almak. Şablonlar var burada. En azından dedim şablonları kullanarak, ben de profesyonel değilim yani hani kaş konusunda. En azından şablonları kullanarak düzgün bir kaş elde edebilirim diye düşündüm. Şöyle bir sürü şablon var. Bunların arasından seçip doğru düzgün bir şey yapmaya çalışacağız. Neyse canlarım, gene hevessiz başlamış olsam da hevesle bitiriyorum videomu. Yarın öbür gün de kargom gelecek. Watsons'tan aldıklarım geldi. Neyse onları göstermedim. Aseton falandı. Çok önemli değil onlar. Gratis'ten bir kargom var. Oje moje işte sarımsaklı şampuan falan aldım. Onun şeyini göstereceğim. Saç dökülmesi için içine Bepanthen, Bemix, Evigen koyuyorum ya. Onları göstereceğim. Biyotinim çinkom falan bitmişti. Onları aldım. Onları göstereceğim. Başka neler aldım? Neyse gene bir bir geldikçe kargo videosu çekerim. Bugünlük de benden bu kadar canlarım. Gene çekmemi istediğiniz videolar olursa siz yorum olarak yazın. Hani vlog değil de belki başka tarza döneriz. Bilmiyorum yani nasıl hevesim yerine gelecek onu da bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum ama iyi ki varsınız. Kanalımı beğendiyseniz şuradan şuradan abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.